Merhaba değerli takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir tarif hazırladım ki kimi bayılır, kimi yanaşmaz bile ama seven bir kere tattı mı vazgeçemez. Bugün çirişle yapılan nefis bir tarif hazırladım. Öncelikle çiriş otunu güzelce ayıklayalım. Çürümüş, kararmış kısımlarını keselim. Çiriş zambakgillerden gelen şifalı bir ot. Hem çok lezzetli hem de şifası bol. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Çiriş otunu ayıkladıktan sonra güzelce yıkayalım. Tozundan, toprağından arındıralım. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra doğrama işlemine geçelim. Çiriş otlarımızı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Çiriş otu sindirim sistemine iyi gelir. Lifli yapısıyla hazmı kolaylaştırır, kabızlığı önlemeye yardımcı olur ve idrar söktürücüdür. Böbreklerin çalışmasına destek olur, vücuttaki ödemin atmasına yardımcı olur. Özellikle bağışıklığı güçlendirir, İçeriğindeki vitamin ve minerallerle vücuda direnç kazandırır. Bütün çirişleri doğradıktan sonra uygun bir tencereye alalım. Üzerine iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, üzerine yarım limon suyu da sıktıktan sonra tenceremizi ocağa alalım. Çiriş otlarını yaklaşık yedi sekiz dakika haşlayalım. Yaprakları daha kalın ve olgunsa on on iki dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Haşladığımız çirişleri uygun bir süzgece alalım. Tenceremize üç dört yemek kaşığı sıvı yağ alalım ve yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan ekleyip kavuralım. Soğanlar yeterince karamelize olduktan sonra bir yemek kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir miktar tuz ekleyip güzelce karıştıralım. Yakışacağını düşündüğünüz farklı baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Birkaç tur karıştırdıktan sonra süzdüğümüz çiriş otlarını ekleyip kavuralım. Kısık ateşte yaklaşık yedi sekiz dakika kavuralım. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Eğer kullanacağınız çirişler taze ise kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kavurmakta fayda var. Ben baskın kokuyu azaltmak adına biraz haşladım ama burada tamamen tercih sizlere kalmış. Yemeğimiz hazır. Yoğurt ve limon eşliğinde servis edelim. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.